Ben orospu çocuğuyum.
Şu Blaster kombosu bilsem biraz bir şeyler yapacağım da.
We meeting. Subway Surfers Plus.
Subway Surfers. Kanka Subway Surfers Pro'su bu adam.
Lan.
Oh!
Post game işte şey yaparlar. Geyik muhabbet döner. Subway Surfers Plus.
Ah!
Şekerci bu kadar kötü oynayacaksan girmeyeceğim seninle ya.
<laughs> Gir be. Ay ananın amını sikeyim. Queen'layı veren oyunu sikeyim ben ya. Yeter amına.
What you
<laughs> İyice lan.
<laughs> Sikeyim. Hadi görüşürüz.
Oha lan.
Hadi bay bay.
Metehan altmış yedi altmış yedi geldi oğlum.
Ben geldim karşıya.
Bak Türk Zariel main'i. Sadece sen varsın sanıyordum. O aynı sen gibi oynuyor lan adam.
Yok ben ben o gibi atmam mesela.
Hayır.
Allah kahretsin.
Taunt mu yedik?
Aa! Oh!
Oh! Gel al silahı gel. Gel al silahı. Gel al silahı.
Alsana ha? Ha? Allah ya!
<laughs> Çete gel.
Hadi! Köyünüze.
Kolaydı.
Orospu çocukları.
Hadi bakayım.
Hiç bilmem ki ya Mako.
Mako. Oğlum bu renk ne lan? Çok iyiymiş. Şey mi? Battle Pass rengi mi bu?
Ananın amının adet kırmızısı. <laughs>
<laughs>
Nasıl ölmedi oğlum?
Ölmüş demek ki. O da ölmüş.
<laughs> Böyle oynanmıyor mu oğlum bu?
<laughs> Kanka evet öyle oynuyor.
Benzemiyor mu karakter?
Kanka tip, e, skin tiplemesi benziyor da.
Killer.
Nick.
Pardon.
<laughs>
Sinirlendim. Eyvallah.
Eyvallah.
Estağfurullah hoca.
Estağfurullah. Oğlum Ren oynayanlar vurduruyor bu arada. Bir çar söyle oynayayım.
Yarama. Çar. <laughs> Hadi seç ya random.
Söyle o zaman.
Ee, beşinci karakter.
Anne.
Cristiano Ronaldinho geldi.
<laughs> Christian. O, o ne lan? O Brin ne oğlum?
Ee, oh çıktım. Aa, kafama mızrak yedi.
Yani.
Ya niye sen... Aa!
Onu... <laughs> Taunt mu yaptı bu?
Götüm anal. Tat mı?
Taunt dedim. <laughs>
Don. Oha, tat tat. Zor zor.
Zort.
Puh.
Bıraktım.
Bırak bırak, bende bende. Bende bende.
Bir sayı söyle.
Estağfurullah hocam. otuz bir.
Dur bir.
sekiz.
on bir, on iki, on üç, on dört, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. <laughs> Kanka otuz bir numaralı karakter kim biliyor musun?
Kim?
<laughs>
<laughs>
Ama oynayamıyorum.
Mal.
Sensin o. Dark Senpai.
Dark Senpai oğlum adam.
Norikachi Senpai. Öyledir. La, what the Jiro doing? Limanı.
Kanka bu ne yapıyor böyle duvar?
What the bird were doing?